Selamun aleyküm çocuklar, arkadaşlar, gençler. Şimdi çılgın dedeniz torunun ricası üzerine Gökçay'da Misirelik alanında spor yapmaya gidiyor. Çocuk parkına bineceğim, bisikletlere bineceğim, spor yapacağım. Günlük sporunuzu yapın, maskenizi takın. Günlük sosyal mesafeye dikkat ediniz. Şimdilik bu kadar. Çocuk parkında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün dedemi biliyorsunuz ki biraz önce anlatmıştık. Parka geldik. Ama biz yukarı gideceğiz. Şuralara gideceğiz. Buralarla işimiz yok. Arkadaşlar şuna çok bindim ben ya. Anım var burada. <laughs> Evet arkadaşlar, burada kickbox şeyi gördük, makinesi gördük. Deneyeceğiz. En büyük skor şu. Hadi bakalım. Hangisini atıyoruz? Birini attım. Abi şuna bassana düğmeye. İlk sen dene. Oo. 400, 500, 600, 700, 800 olacak mı? Oldu. 844. Bir tane.
Bir tane mi bu?
Heh. Musluk dedem vursun.
Vuracağım mı? Vuramam ki ben.
He?
Musluk dedem mi vursun ya?
Gel.
Abi boksu nerede
Bak.
Bak topu bu, tamam mı?
gördün?
Şuraya vuracaksın.
Buna vuracağım.
Buna vuracaksın. Hızlı vuracaksın ama.
Hızlı vur ama. Son gücünle vur, tamam mı?
Son gücünle. Hadi tabi.
Vallahi sonu vurdu.
Geril komple son gücünle vur.
Vurayım mı?
Aynen.
Vur. <laughs>
Tamam. Dur bakalım.
Çok güzel.
Gene
Abana vurayım.
500 mi değil.
Ama hiç normal.
<laughs> 463.
Ama normal vurdum, kavgada vurur gibi.
Yok başka.
İyi vurdum yine biliyor musun?
Tamam, ben vuramam zaten.
Bir tane mi bu lan?
Ben vuramam zaten.
İki tane.
Nothing soul diyor.
Yeter.
Ben vuramam zaten.
Çektin mi vurukan beni?
İki tane.
Aynen.
Çektin mi?
<laughs> Evet.
Beni de mi çektin?
Evet.
Görmediğim için şurayı vurdum.
Öyle mi?
Şuradaki.
Evet arkadaşlar.
Ha bana demiyor yani, öyle yaptım böyle yaptım.
Gel. <laughs>
Oraya tutturuveriyor, tamam.
Dede ne yapıyorsun? Öyle değil, o tek ayağını indir değil.
Tek de vuruyorsun
Tek ayağı. Aynen böyle. Arkadaşlar bu bacak kaslarınızı güçlendirir. Bunu da unutmayın.
Tamam. Durdur.
Şu şekilde.
Durdur öbürküne gidelim.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir makine. Bu belinizi <laughs> güçlendiriyor.
Ha, yana gidiyorum. Evet. Aynen yala.
Şu şekil. Dedem böyle biniyor buna, biz durduruyoruz ama yarım saat biniyor. Evet, bu kadar.
Durdur.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey.
Sağ sol edeceğim bunu. Sağ yürü git.
Sağ sol. <laughs> Bir ayak bozuldu. Bir ayağı bozuldu, bir ayağı çalışıyor.
İkisini bir çalıştıramıyor musun?
<laughs> Öyle değil.
Ha.
Abi şunu tut da ben yapayım bir de ya. Müzikte de çekil çekil. Çekil çekil. <laughs> Tamam.
İyi sağ ol.
Oğlum biri gidiyor biri geliyor.
Dur. Ha oradan gel Mustafa dayı.
Anam.
Bu tarafa atla ha.
Bu kadar demire ne gerek var koca demir.
Tamam.
Yalnız harbiden bu.
Düz gel şimdi. Dümdüz gel.
Yalnız harbiden onu yan tut abi kamerayı.
O zaman gözükmüyor.
Abi yan tut.
Gözükmüyor.
Abi ama tam ekran olması için öyle yapacağım ben. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, harbiden şu sıkıntılı sol. Sol sıkıntılı, sağ iyi de.
Ha?
Bu da benim abim de.
Aynen arkadaşlar.
Yok beni başlatma.
Arkadaşlar bu da benim abim ama harbiden bakın şu sol zor. Şu solu yapmak zor. Ya bunlar şey arkadaşlar, şimdi güvenli olsun diye bunlar şurada yay var. Şu kısmında yay var içinde. Bunun yayını bozmuşlar da şundakinin. Şunun yayını bozmamışlar. Bu sağlam. Tamam gelin. Şimdi buna geçeceğiz ama ilk önce ben bir göstereyim.
Gözlüklü bir şey takılsın.
Şunu şöyle tut abi.
Ne bu?
Bak şöyle bunu geçiyorsunuz.
Halter.
Şuradan böyle. Bu. Olay bu. Hareket bu. Mustafa da gel. Şimdi sıra abimde. Abi geç yap.
Abin değil, abin değil. Gel Mustafa dayın olsun.
<laughs> Abim yapmıyor.
Yok yemiyor.
Ne olacak bu?
Burada eğlenmeye gelmişiz biz ya.
Ne olacak?
Oturak var altında. Oraya oturup yukarıya kaldırıyor.
Nerede hani şu mu?
Şurada şurada aynen.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Yukarı kaldırıyor diğer türlü.
Ellerini şöyle ha.
Ağır mı?
Tamam dedi. Yeter yeter.
Ne ağır var mı?
<laughs> Başla.
Ayağını nereye koyacağım burada?
Arkadaşlar bu da böyle bir makine. Zor mu? Zor. Ama bunun yayını bozmuşlar. Bu boşta bak dede. Normal yap.
Bitti mi?
Yo yo normal yap.
Çekiyor mu onu?
Çekiyorum, sen yap yap. Parmağınla bile gidiyor yani, tek parmak. Bak şöyle. Mesela bak arkadaşlar.
Mekik değil yani.
Şu şekilde yani. Boşta bu boşta, bunun yayını bozmuşlar.
Dede güçlü üfürdü mü götürür. Yani.
Dede güçlü öpürdü mü götürür. Hadi. Bu da bitti. Yeter. Kalk kalk kalk. Tamam. Arkadaşlar bu da bisiklet. Bunu şöyle göstereyim.
Çok hızlı gidelim.
Kaza yapacağız şimdi. <laughs>
<laughs> Abi ya. Dede bir alemsin ya.
Aynen.
Arkadaşlar buna gideceğiz. Dedemi zıp zıpa bindireceğim. Tamam yeter bu kadar. Yeter ya.
Bu hoşuma gitti. Biraz sert olsa daha iyi olacak.
<laughs> Aynen arkadaşlar bunların yaylarını bozmuşlar.
Bu yumuşak ya.
Normalde sertti zaten. İlk yapıldığında sertti de.
Hani bunun vites kolu falan yok.
Ya <laughs> araba değil o, bisiklet ya.
Buna da bineyim. Başka ne diyor?
Arkadaşlar şu gördüğünüz ev var ya, oradan ağdan tırmanıyorsunuz. Bak çocuk çıktı.
Hadi gidelim abi.
Ona da abimi tırmandıracağım.
Yani o da alsa.
Bakın arkadaşlar.
Gel ben sana tek kolla barfix çekiyorum.
Bak şöyle arkadaşlar. Çıkarıyorsunuz o eve. Şuradan kayıyorsunuz. Şu küçüğü de var şurada. Şuradan çıkıyorsunuz böyle kayıyorsunuz. Şimdi abim çıkacak. Evet. Abi şuraya oturalım.
Ben çocuk ya, çocuklar var, ayıp olur.
Arkadaşlar kusura bakmayın çok ses gelirse. Ya ne olacak? Öküz gibi adamlar da çıkıyor. Oturttur dedemi şuraya. Yemeğe de yakın olsun. Oturttur dedemi.
Bisiklet nerede?
Bisiklet getirmedik ki. <laughs> Dede ne oldu?
Gözüme çapak.
<laughs>
Hani burada şey yok mu?
Bir daha bakayım bir.
Gözüme çapak gitti, çapak.
<laughs> Hadi abi yürü.
Yok ona binmeyeceğiz. Barfix demiri yok muydu?
Ya hadi hadi barfix falan yok hadi.
Ya çocuklar biniyor Mecid.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Çocuklar biniyor. Oradan gören ayıp der.
Abim korktu.
Hadi sen bin gel.
Abi şunu bana tut.
Bin gel hadi abi.
Bana.